Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rampage Drive R S Art'ın e, oyun ayarlarına ve <clears throat> biraz deneme şeyini versiyonunu yapıp sizlere sunacağım. İlk video bu arada Rampage Drive R S Art'ın şey olduğu için, ayarlar olduğu için. İlk öncelikle ayarlarla başlayalım. Şöyle kontroller, araç. Bunlar arkadaşlar gaz pedalına basarak gaza dokunuyorsunuz. Fren, frene basarak frene. Direksiyon eksen freni, bunun direksiyona atıyorsunuz. Geri bildirim. Ee, bu direksiyon direkt bir, iki yüz elli, seksen, elli, yüz, elli. Böyle yaparak yapıyorsunuz. Donanımda zaten çalıştıkları belli oluyor. Ee, bir sürüş testine çıkalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar direksiyondan çok memnunum. İkinci el aldım. Beni hiç üzmedi. Allah şükür üzmez bu saatten sonra. Çok güzel, beğendim. Yani severek kullanıyorum. Şimdi e, ayarlarımızı kurduğumuz için bir deneme, denişe çıkalım. Şöyle hemen normal bir araba alalım. Select mesela. Gelsin be. Şöyle. Bakın hiç hiç gecikme yok. Gecikme olmadan ve şey yapmadan dönüyor. Şöyle rahat bir şekilde. Şöyle dışarıdan göstermek isteyince. Şöyle dönüyor. Çok rahat şekilde. Bu araçta deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın gecikmesiz. Şöyle deneyelim. Gazı tam algılıyor. Hiçbir sorun yok. Fren, debriyaj, gaz. Şöyle vitesler. Onun da aktif değil, otomatik vites olduğu için. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Rampage Drive R S Art'ın bundan şeyi, kontrol şeyleri.
Modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll